Beni mi arıyorsun?
Hı hı. İşte buradasın. Hadi Gonca gidiyoruz.
Ya ne yapıyorsun? Bıraksana kolumu.
Bana zorluk çıkarma, gidiyoruz.
Arzu, bırak.
Sen çekil şuradan. Hadi Gonca.
Bak ben senin kölen değilim. Öyle istediğin her yere gelemem.
Sen benim hizmetçimsin. Hep de öyle kalacaksın. Yürü Gonca, hadi.
Ya bırak. Geçmişte neler yaşadığımızı bilmiyorum. Ama beni o ardiyeye kapattıktan sonra senden uzak durmam gerektiğini anladım. O yüzden bırak, hiçbir yere gelmiyorum.
Gonca, gidiyoruz dedim. Uzatma.
Ya bırak kolumu, gelmiyorum.
Ya bıraksana kızı. Gelmiyor işte, niye zorluyorsun? Sana ne be? Sana ne oluyor? Gel diyorum Gonca, gidiyoruz.
Ya bırak dedim, bırak.
Gonca!
Ya çek şu elini.